iki yüzüncü mektup. Bu mektup Molla Şekîb-i İsfehânîye yazılmıştır. Nefâhat kitabındaki bir yazıyı açıklamaktadır. Her hamd Allahü Teala içindir. Salat ve selam peygamberlerin efendisine ve onun temiz âlinin hepsine olsun. Nefâhat kitabındaki karışık bir sözün açıklanmasını istiyorsunuz. Bunun için birkaç kelime yazmaya kalkıştım. Kıymetli efendim, Ayn-ül-kudât-i Hemedânî hiç gidilmemiş bir yolda delilsiz, rehbersiz gidenler için diyor ki: Bunlardan birkaçını bir mağlup kendi sığınağına aldı. Sekr hali bunlara gölge yapmak için geldi. Aklı başında olanlar başlarını kaldırdılar. Gidilmiş yol demek Allahü Teala bilir, sülûk yolu demektir. Bilinen on makama birer birer ve her inceliklerine varmak demektir. Bu yolda önce nefs tezkiye edilir, temizlenir. Kalbin tasfiyesi bundan sonra olur. Bu yolda hidayete kavuşmak için bir rehbere inabet yani bağlanmak lazımdır. Gidilmemiş yolsa cezbe ve muhabbet yoludur. Bu yolda kalbin tasfiyesi, parlatılması önce olur. Nefsin tezkiyesi sonra olur. Seçilenlerin yoludur. Bir rehbere bağlanmak lazım değildir. Sevilmişlerin ve istenilenlerin yoludur. Birinci yol sevenlerin ve isteyenlerin yoluydu. Bunlardan çoğu kuvvetle çekildikleri ve kendilerini muhabbet kapladığı için afaki ve enfüsi şeytanlardan korundular. Şeytanların aldatmasından, yoldan çıkarmalarından kurtuldular. Bir mağlup ve sekr dediği bu cezbe ve muhabbettir. Bunların rehberleri yok ise de Allahü Teala'nın ihsanına kavuşmuşlardır. Bu ihsan onlara yol göstererek hedefe ulaştırmıştır. Şuurlu olanları yani çekilmeyenleri ve kendilerini muhabbet kaplamayanları rehberleri de olmadığı için din düşmanları bunların yolunu kesti. Helake sürükledi. Sonsuz olan ölüme yakalandılar. Mağluplar arasında o iki Türkmen vardı. Hüseyin Kassap rahmetullahi aleyh bu ikisini işaretle bildiriyor ve diyor ki: Büyük bir kervanla gidiyorduk. Kervan arasından ansızın iki Türkmen çıktı. Hiç gidilmemiş olan yolda ilerlemeye başladılar diye Nefâhat kitabının Farisi iki yüz seksen dördüncü sayfasında Emir Ali Abur isminde uzun anlatılıyor.
Büyük kervanın gittiği yol sülûk yolu demektir. Bu yolda bilinen on makam sırayla bütün incelikleriyle geçilir. Çünkü büyüklerden çoğu, hele eskilerin hemen hepsi bu yoldan vasıl olmuşlardır. Bu iki Türkmenin gittiği ve Hüseyin Kassab'ın da katıldığı o hiç gidilmemiş olan yolda cezbe ve muhabbet yoludur. Bilinen birinci yoldan daha kısadır. Bu yolun başlangıcı lezzet almak ve rahatlık duymaktır. Bu lezzet duyguları giderir. Şuursuzluğa sebep olur. Bu hali gece olarak göstermektedir. Bu hissizlik ve insanlardan haberi olmamak Allahü Teala ile huzura ve ona şuura sebep olduğundan bu huzura ve şuura ay demiştir. Burasını biraz daha açıklamak lazımdır. İyi dinleyiniz. Cesedi, bedeni idare eden ruhtur. Bedeni yetiştiren kalptir. Cesetteki kuvvetler ruhtan gelmektedir. His, duygu da kalbin nurundan hasıl olmaktadır. Cezbe yolunda kalp ve ruh Allahü Teala'ya dönünce başlangıçta bedenin idaresi ve terbiyesi azalır. His kalmaz olur. Şuur işlemez olur. Organların hareketinde gevşeklik olur. İnsan yere yıkılır. Büyük alim Şeyh Muhyiddin Arabi kuddise sirruh bu hale Fütuhat-ı Mekkiye kitabında ruhun simağı demiştir. Raks ile ve dönerek olan sima da tabii sima demiştir ve bunu sıkı yasak etmiştir. Buradan anlaşılıyor ki bedendeki duygu ve hareketin azalması manevi huzuru göstermektedir. Cesetteki duygusuzluk ruhun şuuruna alamettir. Bunu aya benzetmek uygundur. Sözümüze dönelim. Ayın kara bulutla örtülmesi demekle başlangıçta olanların huzurunu örten insanlık sıfatlarının meydana çıkmasını anlatmaktadır. İnsanlık sıfatlarının huzuru örtmesi yolun ortasına kadar devam eder. Yolun ortasında olanlar örtüden tam kurtulamazlar ise de bu kadar örtülüş yoktur. Belki bunu anlatmak için gece yarısı olunca ay buluttan çıktı. O iki gencin ayak izlerini yine buldum demektedir. Çünkü huzur zamanı olan bast halinde yol aydınlanır. Çok ilerlemek olur. Sabah olunca, yani o hissizlik ve hareketsizlik gidince ve huzur kuvvetlenince ve halk ile de karışınca demek istemektedir. Bu huzuru güneşin doğması diye anlatmaktadır.
İnsanın varlığına dağ demektedir. Bu zaman kendi varlığından haberi olmaktadır. Çünkü bu yolda nefsin tezkiyesi kalbin tasfiyesinden sonradır. O iki Türkmenin cezbeleri kuvvetlenince ve kendilerini muhabbet kaplayınca bir kahraman gibi ayaklarını insanlık dağının tepesine koydular ve bir saatte tepeye çıktılar. Biraz fenaya kavuştular. Hüseyin Kassap'ta bu cezbe kuvveti olmadığı için dağın tepesine çok güç çıkabildi. Bu da o iki Türkmenin arkasında gittiği için oldu. Yoksa kafasını uçururlardı. Askerlerin bulunduğu yer âyan-ı sabiteyi anlatmaktadır. Âyan-ı sabitede bütün mahlukların taayyün-ü hakikileri ve taayyün-ü ilmî vücubileri birlikte bulunur. Sayısız çadırlar bu teayyünleri anlatmak içindir. Büyük çadır taayyün-ü ilmî vücubiyi göstermektedir. Buna sultanın çadırı demişlerdir. Hüseyin Kassap sultanın çadırını işitince aranılanı buldum sanarak sekr, şuursuzluk bineğinden inmek istedi. Bu merkep olmadan bu yolda gidilemez. Sağ ayağını dışarı koyarken kulağına bir ses gelerek sultan çadırda yoktur dedi. Doğrusu da böyledir. Hüseyin Kassab'ı çeken kuvvet yoktur. Ufak bir müjde ile sekr halinden çıktı. İki Türkmense kuvvetle çekildikleri için ve kendilerini muhabbet kaplamış olduğu için bu gibi müjdelerle aldanmadılar ve kahramanca yukarı çıktılar. Hüseyin Kassap bin sene daha beklese sultanı çadırda hiç bulamaz. Çünkü Hak Teâlâ ötelerin ötesidir. Sağ ayak demesi ruhu anlatmaktadır. Çünkü hiç gidilmemiş olan bu yolda kalp ve ruh ayaklarıyla gidilir. İlm ve ibadetle gidilmez. İlm ve ibadet sülük yolunda işe yarar. Sekr halinden önce çıkan ruhtur. Sonra kalp çıkar. Sol ayak kalbi göstermektedir. Sultan oturmuştur ve ava gitmiştir demek, güzel aynalarda, güzel yerlerde yerleşmiştir ve aşıkların gönüllerini avlamaya gitmiştir demektir. Bu ses ve böyle söylemek Hüseyin Kassab'a anlatabilmek içindi. Onun anlayabileceği gibi söylenmişti. Yoksa Allahü Teala için oturmak ve ava gitmek gibi şeyler söylenemez. Farisi Beyt tercümesi. Yoktur ve odur gibi sözler o makamdan geri dönerler. Nefahatta Ayn-ül-kudât-i Hemedani'den alarak yazılmış olan bu sözlerden başka şeyler de anlaşılıyor ve Hak Teâlâ'nın birliğine ve büyüklüğüne daha uygun oluyor.
Her ne kadar o makama tam uygun değilse de başkalarından daha uygundur. Şöyle ki vahidiyet mertebesinin üstündeki taayyün evvel olan vahdet mertebesine oturmuştur. Vahdet mertebesinde ilmi ve ayni teayyünlerin hepsi yok olduğu için hayvanların ve kuşların yok edildiği ava benzetilerek ava gitti buyurulmuştur. Şeyh Muhammed Maşuki Tusi ve Emir Ali Abur sultanın avlandığı yere giderek ona av oldular. Maşuki Tusi daha önde gitti ve daha yaklaştı. Hüseyin Kassap sultanın geri döneceğini sanarak vahidiyet çadırlarında kaldı. Yukarıdaki sözlerden ne anlaşılacağını doğru olarak ancak Allahü Teala bilir. Tasavvuf yolunun büyükleri kaddesallahu teala esrarehum hiç gidilmemiş olan yolu seçmişlerdir. Bu bilinmeyen yol bu büyüklerin meşhur kolay yolu olmuştur. Kıymetli teveccühleri ve idareleriyle herkesi bu yoldan kavuşturmuşlardır. Rehber olan pirin edepleri ve emirleri gözetilirse bu yol hep kavuşturur. Bu yolda ihtiyarların, gençlerin, kadınların ve çocukların kavuşmasında hiç başkalık yoktur. Hatta ölüler bile bu nimete kavuşmayı umarlar. Behaüddin Buhari kuddise sirruh buyurdu ki, Hak Teâlâ'dan elbette kavuşturan bir yol istedim. Hace Hazretlerinin birinci talebesi olan Hace Alaüddin Attar kuddise sirruh Hazretleri bunun için buyurdu ki, Farisi Beyt tercümesi. Kapıcının incinmesi olmasaydı açardım bütün cihan kapılarını. Allahü Teala hepimizi bu büyüklerin yolunda bulundursun. Vesselam.